Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. on birinci sınıf coğrafya ilk ünitesi olan doğal sistemlerin, ekosistemlerin özellikleri ve işleyişi konusuyla karşınızdayız. Bugün biyoçeşitlilik ve biyoçeşitliliği etkileyen faktörleri işlemiş olacağız diyelim inşallah. Haydi gelin başlayalım. Önce tabii biyoçeşitlilik kavramından bahsedelim. Biyoçeşitlilik ne demek? Biyoçeşitlilik, canlıların doğal ortamlar içerisinde yaşadığı küre olan biyosfer, canlılar küresi değerli arkadaşlarım, litosfer, atmosfer, hidrosferin bir araya gelerek etkileşim halinde olduğu bir küredir biyosfer için. Bunu söyleyeceğiz. Biyosferin sınırları diğer doğal ortamlar gibi kesin değildir değerli arkadaşlarım. İşte karalarda yaşayan canlılar atmosferde belli bir yüksekliğe kadar yaşama imkanı bulabilmektedir. Değerli arkadaşlarım, burası genel anlamda bilgi vermesi açısından önemli bir yerdi. Biz devam edelim. Şimdi biyoçeşitlilik bir bölgedeki çeşitli özelliklere sahip, çeşitli özelliklere sahip bir bölgedeki bitki ve hayvan türleriyle bitki ve hayvan türleriyle mikroorganizmaların mikroorganizmaların sayısını ve bu canlıların birbirleriyle olan ilişkilerini ifade eder. Biyoçeşitlilik deyince bundan bahsedeceğiz. Yani çeşitli bitki ve hayvan türlerinin yaşadığı dünyada kıtaların ve bölgelerin biyoçeşitliliği aynı değildir değerli arkadaşlarım. Örneğin genel olarak sıcak ve nemli iklim bölgelerinde kurak ve soğuk iklim bölgelerine geçildikçe biyoçeşitlilik azalmaktadır. Kurak ve soğuk bölgelerde herkes yaşayamaz, yani her canlı yaşayamaz. Yine nemli ve sıcak olan ekvatoral iklim bölgesi dünyadaki canlı çeşitliliğinin önemli bir kısmını oluştururken kurak olan çöl, çöl iklimiyle soğuk olan kutup ikliminde ise canlı çeşitliliği azdır. Tamam. Biyoçeşitliliğin de tanımını yaptıysak şimdi etkileyen faktörlere bakalım. Üçe ayıracağız hocam. Birincisi fiziki yani doğal faktörler. Bir diğeri paleo coğrafya ve diğeri de biyolojik faktörler olacak. Fiziki doğal faktörlerimiz ilki iklim. İklimin içerisinde ışık, sıcaklık, rüzgarlar, nem ve yağışı düşünebilirsiniz. Bir diğeri yeryüzü şekilleri.
Bunun içerisinde işte yükseltilerden, dağların uzanışından ve bakıdan bahsedebilirsiniz. Sular tabii ki de. Sular. Bir diğeri de toprak yapısı olacak. Bunlar fiziki faktörlerimizden. Tamam. Şimdi geldik paleocoğrafyaya. Paleocoğrafyada iki başlık önemli gelecek. Kıtaların kayması ve iklim değişikliği. Paleocoğrafyayı da bu şekilde gördük. Biyolojik faktörlerimiz birisi insan faaliyetleri, diğeri de diğer canlılar. Bunları iyi bir şekilde aklımızda yer edinsin değerli arkadaşlarım, tamam. Mesela aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitli etkileyen faktörlerden fiziki bir derecede doğal faktörlerden biri değildir? İklim, yeryüzü şekilleri, sular, toprak yapısı, iklim değişikliği. Sen hemen orada iklim değişikliğini seçeceksin. Bak iklimle iklim değişikliği aynı şey değil, tamam. Şimdi hocam iklimle başlayalım. Mesela ekvatoral iklimde biyoçeşitlilik fazla demiştik. Şimdi iklim biyoçeşitliliğin oluşmasına ve dağılışındaki belirleyici faktörlerden birisidir. Yeryüzünde benzer bitki ve hayvan topluluklarının dağılışıyla iklim kuşakları arasında bir uyum vardır değerli arkadaşlarım. Uyum. İklim kuşakları arasında bir uyum vardır. Sıcaklık ve yağış karalarda yaşayan canlıların dağılışını etkileyen en önemli iklim elemanlarından biridir. Sıcaklık ve yağış. Buraya dikkat. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için farklı sıcaklık ve yağış özelliklerine ihtiyaç duyar. Sıcaklık ve yağıştaki değişmelere bağlı olarak biyoçeşitlilik farklılık gösterir. Örneğin yıl boyu sıcak ve nemli olan ekvator iklim bölgesinde yağmur ormanları ve bu ormanlarda yaşamını sürdüren çeşitli hayvan toplulukları kaplan, şempanze, leopar ve benzeri ortaya çıkmıştır. Ekvator iklim bölgesi, tamam. Yine sıcaklığın yüksek, yağışın az olması ise canlının yaşamını olumsuz etkilemektedir. Yüksek sıcaklıkların görüldüğü çöllerde biyoçeşitliliğin az olması bu duruma örnek olarak verilebilir. Bununla ilgili bir resmimiz vardı sanırsam. Evet, yokmuş. İşte mesela Kenya'ya örnek verelim. Kenya'da zebra ve gunuların göçünü görmüş oluyoruz.
Çöllerde çünkü biyoçeşitlilik azalacaktır. Canlıların yaşamına uygun olmadıklarından dolayı. Yine sıcaklık ve yağışın düşük olup kutup ve tundra ikliminde de biyoçeşitlilik azdır. Örneğin imparator penguenler Antarktika'da sıcaklığın eksi elli dereceye kadar düştüğü alanlarda yaşayan ender canlılardandır. Ama mesela bu canlılar da yaşayamasaydı Antarktika'da da bir canlı türü göremeyebilirdik. Mevsimler arasında en görülen belirgin sıcaklık ve yağış farkları bitki ve hayvan türlerinin yaşam faaliyetlerini etkileyecek. Örneğin bu tür farkların görüldüğü bölgelerde bazı ağaçlar kışın yaprağını dökerken bir kısmı kış uykusuna yatar, bir kısmı da göç eder değerli arkadaşlarım. Mesela ışık isteği az olan bitkilerle ışık isteği fazla olan bitkiler arasında da fark var. Değerli arkadaşlarım, ışık, yoğunluk, miktar ve süre bakımından canlıların yaşam faaliyetlerini etkileyebilir. Örneğin ekvatoral yağmur ormanlarında ışık isteği fazla olan bitkiler güneş ışığından daha çok yararlanabilmek için uzarlarken ışık isteği az olan bitkiler ise ışığın az olduğu ortam orman altında daha iyi bir yaşamda bulunacaktır değerli arkadaşlarım. İklimi bu şekilde anlatabildik umarım genel hatlarıyla. Yeryüzü şekilleri ise hocam canlıların dağılışını etkileyen faktörlerden biridir. Şimdi bildiğiniz üzere yükseltiye bağlı olarak, yani yükselti arttıkça ne olacak hocam? Sıcaklık, sıcaklıkta bir düşüşler meydana gelecek. Ya da bir noktaya kadar yağışın artması bitki ve hayvan türlerinin bir dağ yamacı boyunca çeşitlenmesini sağlamıştır. Yükselti arttıkça bitkiler farklı kuşaklarda oluşur. Örneğin Orta Asya'da dağların yamaçları boyunca yükseldikçe sırasıyla step, çalılı ve ağaçlı step, karışık türde ağaçlardan oluşan orman ve alpin çayırları görülmektedir. Yüksek kesimlerdeki bitkiler alçak kesimlere daha geç çiçek açmakta ve daha erken yapraklarını dökmektedirler hocam. Dar ve derin vadilerde ise çevredeki diğer yerlere göre farklı bir biyoçeşitlilik ortaya çıkabilir. Biyoçeşitliliği artıran bir diğer faktörlerden birisi de iklimin kısa mesafede değişmesi. İklimin kısa mesafede değişmesi. Bu da yine biyoçeşitliliği artıran, art, e, artıran faktörlerden birisidir. Çeşitli iklim tiplerinin ortaya çıkması hocam, yani bu sebepten ötürü. Çünkü iklimler kısa mesafede değişirse ne olur? Çeşitli iklim tipleri ortaya çıkar ve bunun sonucuna bağlı olarak da farklı canlı çeşitleri görülebiliriz. Genel olarak engebeli bölgeler yeryüzü şekillerinin düz olduğu bölgelere göre daha zengin bitki ve hayvan türlerine sahiptir hocam. Tamam. Örneğin engebeli bir arazi yapısına sahip olan Kafkaslardaki bitki türlerinin en önemli bir kısmı endemiktir değerli arkadaşlarım. Tamam. Bu şekilde söylemiş olalım. Tamam, yeryüzü şekilleri de kısaca anlaşıldı inşallah. Su ve neme bakalım hocam. Şimdi her canlı olarak her canlılar suya ihtiyaç duyar. Buradaki sebebimiz yakından ilişkili. Neden? Canlılar için hayati bir öneme sahip olan su bazı canlıların yaşam alanını oluşturabilir. İşte örneğin kullanılabilir, kullanılabilir suyun, su kaynaklarının yeterli olmadığı yerlerde, örneğin nereler bunlar yeterli olmadığı yerler? Sizlerin de söylediği gibi kutuplar, çöl, bunlar en güzel örnekleri. Buralarda hocam canlı çeşitliliği oldukça azdır. Canlıdan canlıya değişmekle birlikte bütün canlıların yapılarında su bulunur. Örneğin bitki hücrelerinde bitkilerdeki su oranı yüzde doksandır hocam. Yine insanlarda da yine büyük bir oranı sahip vesaire. Büyük canlı, canlılarda su olmazsa olmazdır değerli arkadaşlarım. Tamam. Şimdi geldim toprağın yapısına. Bitkiler kökleriyle toprakta tutunur hocam. Toprak tüm canlılar için vazgeçilmez bir kaynak durumundadır ve bitkileri önemli ölçüde etkileyen bu kaynak hayvan türleri içinse apayrı bir öneme sahiptir. İşte örneğin solucan, karınca, yine köstebek, yılan ve çeşitli mikroorganizmalar gibi bazı canlılar yaşamlarının tamamını veya bir bölümünü toprak içerisinde sürdürürken, örneğin otla beslenen canlılar, otla beslenen hayvanlar ise toprağın verimli toprak ve gür, bitki örtüsünün gür olduğu alanları tercih eder. Bitkiler ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin ve suyun önemli bir kısmını topraktan temin eder. Toprağın fiziksel ve kimyasal özellikleri bitki ve hayvanların yaşam alanlarının oluşmasına çok önemlidir. Fiziksel, değil mi? Fizik yapısı, kimyasal özellikleri, içerisindeki barındığı mineraller değil mi? Bunlar önemli. Bunlar da yine canlıların e, yaşamını etkilemektedir. Örneğin fıstık çamı genellikle granit ve gnaysların ayrışması sonucu oluşan kumlu topraklarda. Sarıçam ise değerli arkadaşlarım, örneğin sarıçamdan örnek verelim. Sarıçam ise volkanik kum ve tüflerin bulunduğu topraklarda en verimli yetişme düzeyine ulaşacaktır. Tamam. Burayı da hallettik mi? Çok güzel. Şimdi dedik ki hocam paleocoğrafyanın faktörleri var. Bunlardan birisi kıtaların kayması, diğeri iklim değişikliği hocam. Paleocoğrafik faktördür. Kıtaların kayması sonucu jeolojik zamanlardan meydana gelen jeolojik zamanlarda meydana gelen yer kabuğu hareketlerine bağlı olarak yer kabuğu hareketlerine Bağlı olarak kıta ve denizlerin dağılışına önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Paleozoik'te tek bir kara parça halinde olan, mesela şunun gibi düşünün, Paleozoik'te tek bir kara parça halinde olan Pangea görüyorsunuz hocam. İşte Mezozoik'ten itibaren magmadaki konveksiyon hareketlerinin etkisiyle parçalanarak çok sayıda kıtalara bölünmüş. İşte Lavrasya, Gondwana gibi değerli arkadaşlarım. Yine örneğin aynı atalara sahip olduğu düşünülen ve uçamayan büyük kuşlardan olan deve kuşu Afrika, Ostrik Amerika, Emu, kivi ve kasovara Okyanus'ta günümüzde farklı kıtalarda yaşamaktadır. Örneğin Hint levhası Afrika levhasından koparak kuzeye hareket etmiş ve bu kara parçasında fil, aslan ve benzeri canlı türleri Avrasya levhasındaki canlılarla etkileşime geçmiştir hocam. Bir diğer faktörlerimiz paleocoğrafyadan neydi hocam? İklim değişikliği. Zaten iklim değişikliği ve neydi hocam? Toprak kıtaların kayması, bunlar paleocoğrafya etkileriydi. Şimdi özellikle canlıların dağılışını doğrudan etkileyen bir faktördür. Değişen iklim koşulları bazı canlıların yeni yaşam alanı bulmak için göç etmesini, değişen iklim koşulları beraberinde niye getirmiş hocam? Göçü getirmiştir. Bazılarının yayılış alanlarının daralmasına, bazılarının canlı nesillerin tükenmesine neden olmuş değerli arkadaşlarım, tamam mı? Özellikle dünyada en eskisi iki nokta dokuz milyar yıl, en yenisi de on sekiz bin yıl öncesine karşılık gelen dört büyük buzullaşma döneminin varlığını ortaya koymuştur. İşte Kuvater döneminde görülen buzullaşma sonucu canlıların çoğu sıcak bölgelere doğru göç etmiştir. Ayrıca buzullaşma sonucu deniz seviyesi alçalırken karalar genişlemiş, buzulların erimesiyle de deniz seviyesi yükselirken karalar daralmıştır. Örneğin Kuvater dönemde buzullaşmanın etkisiyle Bering Boğazı Alaska ile Sibirya'yı, Alaska ile Sibirya'yı birbirine bağlamıştır. Bağlamış ve buradan canlı geçişleri gerçekleşmektedir hocam. Bu nerede olmuş? Kuvater dönemde. Kuvaterner döneminde gerçekleşmiştir hocam. Tamam. Bu şekilde de iklim değişikliğinden kısaca bahsedebiliriz. Şimdi biyolojik faktörlerden bahsedelim. İnsan ve diğer canlılar olmak üzere. İnsan tabii ki de arkadaşlar. Yine bakın şurada yandaki resimden görüyorsunuz. İşte denizleri nasıl kirletiyoruz böyle atıklarla. İnsanların yeryüzündeki bitki ve hayvanların dağılışına etkisi genelde olumsuz olmakla birlikte olumlu etkileri de görülebilmektedir. İlk çağlardan bu yana doğada çeşitli şekillerde yararlanmaya çalışan insanlar avcılık, bitki örtüsünün tahribi ve benzeri faaliyetlerle bitki ve hayvanların dağılışını olumsuz etkilemiştir. Özellikle burada sanayi devrimi çok çok önemli. Çünkü sanayi devrimi ile birlikte doğaya müdahalesi artan insanların canlı dağılışına olumsuz etkisi olmuştur. Özellikle burada sanayi devrimi. Çünkü o işte bacalardan çıkan şeyler olsun, denizleri kirletilmesi olsun vesaire daha da artmıştı sanayi devrimiyle birlikte. Ee, yine bu anlamda günümüzde görülen aşırı avlanma, ormanların ve otlakların tahrip edilmesi. Yine aşırı avlanmayı da yazalım. Aşırı avlanma. Evsel ve endüstriyel atıkların toprağa ve yeraltı sularına karışması. Evsel, toprağa ve yeraltı sularına karışması. Fosil yakıtlar değil mi hocam? Benzinler ve benzin vesaire fosil yakıtlar. Bunlar ne yapacak hocam? Atmosferi kirletecektir. Gibi başarılı faktörler sığla, kardelen, Akdeniz foku, karetta karetta, kelaynak kuşu ve benzeri canlı türlerinin azalmasına yol açarak biyoçeşitliliği olumsuz etkilemektedir değerli arkadaşlarım. Tamam. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. Mısır'da bulunan Süveyş Kanalı'nın açılması ile birlikte Akdeniz ve Kızıldeniz arasında canlı geçişi başlamıştır. Şimdi diğer canlılardan da bahsedelim. Hayvanların birbirleriyle olan etkileşimleri, bitkilerle olan etkileşimleri etkili. Ekosistem oluşturan ve burada faaliyet gösterme adına birbirleriyle sık ilişki içerisindedir diğer canlılar. Yeryüzünde bitkilerin gür ve çeşitli olduğu alanlarda hayvan türlerinin de çeşitlendiği görülmektedir. Yani sen bitkiler gürse bitki gür, bitkilerin değerli arkadaşlarım gür ve çeşitli olduğu alanlarda gür ve çeşitlilikse çeşitliyse sen biyoçeşitlilikten bahsedebilirsin. Biyoçeşitlilik. Biyoçeşitliliğin arttığını görebiliriz. Değişik hayvan türlerinde bu alanlardan toplanmasına neden olmuştur. Ayrıca bitki ve hayvanların dağılışına görülen benzerlik ve hayvanların çoğunun bitkilerle beslenmesinden de kaynaklanmaktadır. Değerli arkadaşlarım, tamam. Şimdi bir diğer videomuzda biyomdan bahsedeceğiz hocam. Biyomun çeşitleri var. İşte tropikal yağmur ormanları, hayvan türlerinden bahsedeceğiz hocam. Bu biyomlara uygun hayvan türlerinden bahsedeceğiz. Biyomlarda görüşmek üzere.